Merhaba arkadaşlar, yine ben Seval.
Ben Yeşim.
Şu anda da göstereceğimiz ürün duvardaki tükenmez kalemle benim oğlum boyamış. Üstüne de arkadaşımın canı sıkılmış galiba.
Ben bir oraya imzamı atayım.
Yine ha, pastel kalemle imzasını atıyor. Gördüğünüz üzere genel temizlik bezim artı mineralli krem temizleyici ürünümüzle bunu çıkartacağız. Aparatımızın içinde mineralli krem temizleyicimiz var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, çok az miktarda mineralli krem temizleyicimizden döktüm. Bu tükenmez kalemle boyalı olan yer artı arkadaşımın boyadığı yer. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz üzere tertemiz ve pırıl pırıl. Çok mükemmel şekilde çıkartıyor arkadaşlar. Ama genel temizlik bezimiz olacak tabii Yeşim. Bunu unutmama.
Başka bez olursa olmaz mı Seval?
Yok arkadaşım, bu şekilde etkili olmaz. Bu bezimiz mükemmel çünkü. Bakın duvarda çıkaramayacağımız lekemiz yok bu ürün sayesinde. Çok mükemmel bir ürün.
Tükenmez izini de çıkartıyor Seval.
Kesinlikle.
Pasteli hemen çıkarttı.
Kesinlikle. Bakın ve döktüğüm miktarı görüyorsunuz arkadaşlar. Artık duvarda kesinlikle lekemiz kalmıyor. Hiçbir şekilde zarar vermeden mineralle krem temizleyicimizle pırıl pırıl yapıyoruz. Ve bu eski bir lekedir yine. Bakın arkadaşlar, duvarda hiçbir şekilde leke kir bırakmıyor. Gördüğünüz üzere pırıl pırıl ve tertemiz. Bu arada başlamışken,
Arda, Yağız ve Ayşenur'a sürpriz bir haber.
evet kesinlikle bundan sonra ha ve arkadaşım gördüğün gibi, bu arada bütün duvarı silsek bence çok güzel olur.
İstedikleri yerleri boyayabilirler.
Pırıl pırıl yaptı arkadaşım ve tertemiz. Hiçbir şekilde leke ve iz yok. Bu da diğer ürünümüz, mükemmel bir üründür. Yine ayrıyeten bu ürünümüzü çaydanlıklarımızda, emsanlarımızda mükemmel şekilde kullanabilirsiniz. Pırıl pırıl çizmeden parlatıyor.
Tencereleri de parlatabilir miyiz?
Kesinlikle. Kesinlikle.
Süper bir ürün.
Bence de. Bu kadar basit.
Süper oldu.